Merhaba arkadaşlarım. Servan Hoca kanalına hoş geldiniz. Anayasa dersimizden soru çözümlerimizi ivedilikle devam ettiriyoruz. Buyurun başlayalım arkadaşlar. Milletler arası antlaşmalarla ilgili olarak aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Lütfen soru köküne dikkat. Uluslararası antlaşmalarla ilgili yanlış olanı bizden istiyor. Meclis tarafından incelenerek uygun bulma kanunu ile kabul edilir. Evet, uluslararası antlaşmalara meclisten uygun bulma kanunu çıkartılır ve bu şekilde kabul edilir. Uluslararası antlaşmalar kanun hükmünde midir? Evet. İnsan haklarına yönelik antlaşmalar kanunlardan önceliklidir. Doğrudur. Eğer temel haklar konusunda bizim kanun ile imza attığımız antlaşma birbiriyle çelişirse üstün olan antlaşmadır kuralı 2004 anayasamıza girdi. Yargısal denetimini Anayasa Mahkemesi yapar. Arkadaşlar, uluslararası antlaşmaların yargısal denetimi yoktur. Yargı yolu kapalıdır. Cumhurbaşkanı onayı ile yürürlüğe girer. Evet. Uygun bulan meclis, onaylayan ve yayımlayan Cumhurbaşkanı ama yargı yolu kapalıdır değerli arkadaşlar. 500 milletvekili ile toplanan TBMM'de oylanacak bir kanunun TBMM'de kabul edilmesi için aranan milletvekili sayısı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bu örneklendirme sorusudur. Diyor ki meclisteki toplantıda 500 tane vekil varmış. Orada kanun oylanacakmış. Bu kanunun kabul edilebilmesi için 500 vekile göre en az kaç gerekir? Normalde bizim vekil sayımız 600 ama bu örnek toplantıda 500 kişi oturuyormuş. Değerli arkadaşlarım, kanunlar toplantıya katılanların salt çoğunluğuyla kabul edilir. Toplantıya katılanların salt çoğunluğu demek yarıdan bir fazlası. 500'ün yarısı 250. Salt çoğunlukta artı 1 ekleyeceğiz. Yarıdan bir fazlası olduğuna göre 251 rakamı bu örneklendirmede olacak ki meclis o kanunu çıkartabilsin. Bütçe kanunu mali yılbaşından kaç gün önce Cumhurbaşkanı tarafından meclise sunulur? Değerli arkadaşlar, 2017 anayasa değişikliğinden itibaren artık bütçe kanunu ile kesin hesap kanununu, bu iki kanunu artık Cumhurbaşkanı hazırlıyor değerli arkadaşlar. Ve bütçe kanunu mali yılbaşı olan 1 Ocak, mali yılbaşı hangi gündür? 1 Ocak. Mali yılbaşından 75 gün önce Cumhurbaşkanı nereye sunar arkadaşlar? Meclise. Tekrar ediyorum. Bütçe ve kesin hesap kanunu Cumhurbaşkanı hazırlar. Bütçe kanunu 1 Ocak olan mali yılbaşından 75 gün önce Cumhurbaşkanı tarafından meclise sunulur. Çok güzel. Meclisin tatil dışında çalışmalarına ara vermesi kaç günü geçemez? Şimdi değerli arkadaşlar, meclis ya tatil yapar ya da çalışmalarına ara verir. Meclisin yaptığı tatil 3 ayı geçemez. Ara vermeleri ise 15 günü geçemez. Peki kaç defa ara verebilir? Sayı sınırı yok. Ama her ara verme 15 günü geçemez ama sayı sınırı yoktur. Ve ara vermeler tatilden de sayılmıyor değerli arkadaşlar.
Ara seçim ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Ara seçim ve yanlıştıra dikkat. Ara seçim bir yasama döneminde bir kez yapılabilir. Evet, ana kuralımız budur. Ana kural. Genel seçimlerden 30 ay geçmedikçe ara seçime gidilemez. Doğru. Genel seçimlere bir yıl kala ara seçime gidilemez. Doğru. Ara seçim kararını Cumhurbaşkanı ya da TBMM alabilir. Hayır. Ara seçim kararını meclis alır. Cumhurbaşkanı'nın böyle bir yetkisi yoktur. Ara seçim kararı bir parlamento kararı mıdır? Evet arkadaşlar. D seçeneğindeki Cumhurbaşkanı bilgisi yanlış oldu. Seçim kanunlarında yapılan değişiklikler yürürlüğe girmelerinden itibaren kaç yıl geçmedikçe yapılacak seçimlerde uygulanamaz. Kıymetli arkadaşlar, hukukumuz şöyle der. Seçim kanununda eğer bir yerleri değiştirmişseniz üzerinden bir yıl geçmeden bunu seçimlerde uygulayamıyorsunuz. Ne kadar geçmeden? Bir yıl geçmeden seçimlerde uygulanamaz. Evet, sorumuzu oturtalım. 1982 Anayasası'na göre aşağıdakilerden hangisi TBMM Başkanlık Divanı ile ilgili yanlış bir bilgidir? Şimdi Meclis Başkanlık Divanı ile ilgili yanlış olanı istiyor. Lütfen dikkat. Meclisteki siyasi parti grupları üye sayıları ile orantılı bir şekilde divana katılırlar. Doğru. Partiler arkadaşlar üye sayıları oranında başkanlık divanında temsil edilirler. Meclis dışından meclis başkanlığına aday gösterilemez. Evet. Meclis dışından biri meclis başkanı adayı olamaz veya başkan olamaz. Başkan olmak için kesinlikle ne olmak gerekiyor? Milletvekili. Başkanlık divanı için bir yasama döneminde iki kez seçim yapılır. Doğru. İlk seçilenler 2 yıl, ikinci seçilenler süre bitene kadar yapar. TBMM Başkanlık Divanı seçimleri TBMM tarafından gerçekleştirilir. Gayet tabii arkadaşlar. Meclis başkanını, başkan vekillerini, katip üyeleri, idare amirlerini Türkiye Büyük Millet Meclisi 4 turlu gizli oyla seçer kıymetli arkadaşlarım. E seçeneğine baktığımızda başkanlık seçimi açık oyla yapılır. Hayır, gizli oyla yapılır ve kaç turlu gizli oylamadır arkadaşlar? 4 turludur. Hatta başkan seçimi kamu baş denetçisi seçimine de benzer. Çok güzel. Şöyle soru tam oturtalım. TBMM aşağıdaki görevlerinden hangisini parlamento kararı ile yerine getirir? Değerli arkadaşlarım, eğer bir şey kanunsa bu parlamento kararı değildir. Eğer bir şey parlamento kararıysa ya da ne değildir? Kanun değildir. Yani ters orantı. Kanunsa parlamento kararı değil, parlamento kararıysa kanun değil. O zaman arkadaşlar şöyle diyelim. Bütçe, kesin hesap, genel ve özel af, para basılması, antlaşmaları uygun bulma, bunlar kanunsa ne değildir? Parlamento kararı değildir. Olayın esprisi bu.
Anayasa maddeleri değişikliği kanunla yapılır değerli arkadaşlar. Bütçe kanunu, para kanunla basılır. Antlaşmaları uygun bulma, uygun bulma kanunuyla yapılır. Ama mecliste savaş ilanı bir parlamento kararıdır. Sorarlar, kabul edenler, etmeyenler, edilmemiştir ya da edilmiştir, bitti. Sonunda bir kanun çıkmıyor. Sadece bir karar alıyorlar. Parlamento kararı. Unutmayın, bir şey kanunsa ne değildir değerli arkadaşlarım? Parlamento kararı değildir. TBMM aşağıdakilerden hangisinin yokluğunda çalışmalarını sürdüremez? Yani bunlardan hangisi olmazsa TBMM çalışamaz değerli arkadaşlar. Siyasi parti grup başkan vekilleri, hükümet temsilcileri, Cumhurbaşkanı, ana muhalefet partisi genel başkanı mecliste olsun veya olmasın meclis çalışabilir. Ama arkadaşlar meclis başkanlık divanı eğer yoksa oturumu yönetecek kimse yoktur. O zaman da meclis ne yapamaz arkadaşlar? Tabii ki toplantısını sürdüremez. Cevabımız Edirne seçeneği. Güzel. Yine bir ince sorumuz geldi. 1982 Anayasası'na göre TBMM'de boşalan üyeliklerin sayısı kaç olduğunda, boşalan üyeliklerin sayısı kaç olduğunda 3 ay içinde ara seçimlerin tarihini belirlemek zorunludur. Değerli arkadaşlar, soruyu anlayalım. Şu oranlardan hangisi kadar milletvekilliği boşalırsa 3 ay içinde ara seçim yapmak zorunludur diyor. Bu da kaçtır arkadaşlar? %5. %5 oranında 600'ün %5'i 30 yapar. En az 30 vekil kadar mecliste boşalma olmuşsa 3 ay içinde ara seçim yapmak zorunludur. Yukarıda verilenlerden hangileri TBMM Genel Kurulu'nun nitelikli çoğunlukla aldığı kararlardandır? Değerli arkadaşlarım, nitelikli çoğunluk 301 ve daha fazlası olan rakamlardır. Genel ve özel af ilanı 360 ister, nitelikli çoğunluktur. Anayasa değişikliği kanun teklifini kabul etmek, yani anayasa değişikliği yapmak 3/5 en az 360 ister, nitelikli çoğunluktur. Seçimlerin geriye bırakılması, bu arkadaşlar basit çoğunluktur. Yani toplantıya katılanların salt çoğunluğudur. Seçimlerin yenilenmesine karar vermek 3/5 yani 360 ister. O zaman 1, 2 ve 4'te en az 3/5 yani 360 vekil gerekiyorsa 1, 2 ve 4 nedir arkadaşlar? Nitelikli çoğunluktur. Ama vekillerin istifasını kabul etmek, seçimleri geriye bırakmak değerli arkadaşlarım, bunlar basit çoğunlukla toplantıya katılanların salt çoğunluğuyla yapılıyor. Güzel. TBMM üyeleriyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Meclisteki üyelerle ilgili, yani milletvekillerimiz. Bu arada kaç vekiliz arkadaşlar? 600. Milletvekili sıfatı İl Seçim Kurulu'nun milletvekili seçildiğine dair tutanağı düzenlemesiyle kazanır. Evet, İl Seçim Kurulu tutanağı yani mazbatayı hazırlar.
İmza attırır ve artık vekildir. Bu doğru. Yasama dokunulmazlığı kaldırılan milletvekili ya da başka bir milletvekili Anayasa Mahkemesi'nde iptal davası açabilir. Evet, 7 günde açarlar. Cevap da 15 günde gelir. Milletvekilleri göreve başlayabilmek için TBMM'de ant içmelidir. Evet. Yemin şartı var göreve başlamak için. Bakın, mazbatayı il seçim kurulundan aldınız, vekilsiniz. Sigortanız başladı, maaşınız başladı, özlük haklarınız başladı. Ama daha göreve başlayamadınız. Göreve mecliste yemin ederek, ant içerek başlıyorsunuz arkadaşlar, tamam. Vekillik neyle kazanılır? Mazbatayla. Mazbatayı kim verir? İl seçim kurulu. Vekil görevine neyle başlar? Ant içerek. TBMM'de ant içmeyen bir milletvekili yasama dokunulmazlığından faydalanamaz. Yanlış. Değerli arkadaşlarım, yasama dokunulmazlığı mazbatanın il seçim kurulundan alınmasıyla zaten dokunulmazlık başlıyor. Tamam. Yeminle de sorumsuzluk başlıyor. Mazbatayla dokunulmazlık, yeminle sorumsuzluk. Milletvekili seçim tutanakları YSK tarafından kabul edilir. Doğrudur değerli arkadaşlarım. O seçimin yapılmasını, gözetimini, denetimini, her şeyini kim yapıyor arkadaşlar? Yüksek Seçim Kurulu. Peki arkadaşlarım, bu videomuza sorularımız bu kadardı. Yeni çalışmalarda, yeni eserlerde görüşmek üzere. Bizim kanalımızda kalın, takipte kalın. Allah'a emanet olun.